Fatih, bir cihan imparatoru. Fatih Sultan Mehmet, Türk ve dünya tarihinin en büyük figürlerinden biridir. 30 Mart 1432'de Edirne'de doğmuş olan Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun geleceğini şekillendiren askeri dehası ve vizyoner liderliğiyle tanınan bir padişahtır. Onun adı sadece Osmanlı İmparatorluğu'nun değil, tüm dünya tarihinin en önemli anlarına kazınmıştır. İstanbul'un fethi, onun bu büyük tarihsel sahnedeki rolünü pekiştiren bir zaferdir ve bu olay Orta Çağ'ın kapanışını ve Yeni Çağ'ın başlangıcını simgeler. Fatih Sultan Mehmet 12 yaşında tahta çıkmasının ardından Osmanlı İmparatorluğu'nun yönetimini devralmıştır. İlk yıllarında babası Sultan II. Murad'ın gözetiminde devlet yönetimi ve askeri strateji konularında eğitim almıştır. Bu eğitim süreci onun genç yaşta derin bir devlet bilgisi ve askeri yetenekler kazanmasını sağlamıştır. Sultan II. Murad'ın ölümünden sonra Fatih Sultan Mehmet genç yaşta tahta geçmiş, devletin yönetimini kendi vizyonuyla şekillendirmeye başlamıştır. İstanbul'un fethi Fatih Sultan Mehmet'in en büyük hedeflerinden biri olarak belirlenmiştir. İstanbul, Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olup hem stratejik hem de ticari açıdan kritik bir öneme sahipti. Şehir, Karadeniz ve Akdeniz arasındaki deniz yollarının kontrolünü sağlayan önemli bir merkezdi. Aynı zamanda Bizans'ın kültürel ve dini merkezi olması İstanbul'u fethetmek isteyen her lider için büyük bir hedef haline getiriyordu. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un fethini sadece askeri bir zafer olarak görmemiş, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun uluslararası prestijini artıracak ve imparatorluğun kültürel ve ekonomik gücünü pekiştirecek bir adım olarak değerlendirmiştir. Fetih hazırlıkları büyük bir titizlikle gerçekleştirilmiştir. İstanbul'un surları o dönemin en sağlam ve iyi korunmuş savunma sistemlerinden biri olarak biliniyordu. Fatih Sultan Mehmet bu surları aşmak için çeşitli stratejik ve mühendislik çözümleri geliştirmiştir. Surların aşılmasını sağlamak amacıyla devasa toplar ve kuşatma makineleri gibi yenilikçi askeri teknolojiler kullanılmıştır. Bu teknoloji özellikle dev toplar, surların dayanıklılığını kırmak için tasarlanmıştır. Bu topların üretimi ve kullanımı Osmanlı mühendisliğinin ve askeri stratejisinin ne kadar ileri olduğunu göstermektedir. 6 Nisan 1453'te başlayan kuşatma süreci yaklaşık 2 ay süren zorlu bir mücadeleye dönüşmüştür. Fatih Sultan Mehmet'in liderliğinde Osmanlı ordusu İstanbul'u dört bir yandan kuşatarak şehri izole etmeye ve Bizans İmparatorluğu'nun savunma kapasitesini zayıflatmaya çalışmıştır.
Kuşatma sırasında Osmanlı ordusu karadan ve denizden yoğun bir baskı uygulamış, Bizans'ın savunma hatlarını aşmak için büyük bir çaba sarf etmiştir. Bu süreç hem askeri hem de psikolojik bir savaş halini almıştır. Bizans İmparatoru 11. Konstantinos, şehri savunmak için son derece kararlı bir şekilde mücadele etmiş, şehirdeki savunma hatlarını güçlendirmiş ve Bizans halkının direncini artırmak için elinden geleni yapmıştır. Ancak Fatih Sultan Mehmet'in askeri stratejileri ve kuşatma teknolojileri şehrin savunmasını zorlamış ve nihayetinde Osmanlı ordusunun üstünlüğüyle sonuçlanmıştır. 29 Mayıs 1453 tarihinde İstanbul'un fethi tamamlanmış ve şehir Osmanlı İmparatorluğu'nun topraklarına katılmıştır. Bu fetih sadece Bizans İmparatorluğu'nun sonunu işaret etmekle kalmamış, aynı zamanda Orta Çağ'ın kapanışını ve Yeni Çağ'ın başlangıcını simgelemiştir. İstanbul'un fethi, Osmanlı İmparatorluğu'nun uluslararası alanda büyük bir güç olarak tanınmasına yol açmış ve şehrin başkenti olarak yeniden inşa edilmesi, İmparatorluğun merkeziyetçi yapısının ve kültürel etkisinin güçlenmesini sağlamıştır. Fetih sonrası İstanbul, Fatih Sultan Mehmet'in liderliğinde büyük bir yeniden yapılandırmaya tabi tutulmuştur. Şehirde birçok cami, medrese, kütüphane ve diğer önemli yapılar inşa edilmiştir. Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi, şehrin dini ve kültürel merkezinin Osmanlı dönemine özgü bir ifade biçimi olarak kabul edilmiştir. Ayrıca İstanbul'daki ilk Osmanlı camilerinden olan Fatih Camii, şehirdeki dini ve kültürel etkileri pekiştirmiştir. Fatih Sultan Mehmet'in askeri başarıları ve devlet yönetimindeki reformları onun tarihteki yerini sağlamlaştırmıştır. Fetih süreci onun askeri strateji konusundaki yeteneklerini ve vizyonunu ortaya koymuştur. İstanbul'un fethi sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda kültürel ve siyasi bir dönüşümün simgesidir. Fatih Sultan Mehmet, devlet yönetiminde merkeziyetçi bir anlayışı benimsemiş, Osmanlı İmparatorluğu'nun idari ve askeri yapısını güçlendirmiştir. Ayrıca adalet sistemini modernize etmiş ve ekonomik reformlarla imparatorluğun refahını artırmıştır. Fatih Sultan Mehmet'in vizyoner liderliği onun sadece askeri bir lider değil, aynı zamanda bir devlet adamı olarak da büyük bir başarıya ulaşmasını sağlamıştır. Fatih Sultan Mehmet'in etkisi sadece Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları içinde değil, tüm dünya tarihinde hissedilmiştir. Sonuç olarak Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethi, dünya tarihinin en önemli olaylarından biri olarak kabul edilir. Bu fetih, Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünü pekiştirmiş ve İstanbul'u dünya tarihinin merkezi bir noktası haline getirmiştir.
Fatih Sultan Mehmet'in askeri ve idari dehası, onun tarihteki büyük başarısını ve Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişini temsil etmektedir. Onun liderliği ve vizyonu Türk milletinin tarihindeki gurur dolu anların başında gelir. Bu belgesel, Fatih Sultan Mehmet'in kahramanlıkla dolu yaşam öyküsünü ve İstanbul'un fethindeki rolünü detaylı bir şekilde sunmaktadır. Fatih Sultan Mehmet'in yaşamı ve başarıları tarih boyunca nesilden nesile aktarılacak bir ilham kaynağı olmuştur.